Tamam. Arkadaşlar ne yapalım? Benim canım çok sıkılıyor.
Benim de canım çok sıkılıyor. Ben ne yapacağımızı bilmiyorum.
Evet. Biraz gezelim ortalıklarda. Yeni şeyler görelim belki.
Peki ama o tarafa doğru gidelim.
Pekala, hadi gidelim. Bakın şurada korkunç bir mağara gibi bir yer var.
Asıl siz ona bakın.
Çok korkunç.
Çekil Ecrin, altında bir şey var. Acaba burada ne?
Evet, çok korkunç. Yoksa gizli bir maden mi?
İmdat!
Olamaz, çok korkunç. Gelin şu tarafa doğru gidelim. Burası daha çok fazla korkunç.
İyi de orada.